<laughs> Abi taksit falan çıkacak mı? Bir af var mı gündemde? Vallahi inşallah çıkar. Hoppa. Sanırım yarın halledeceğim. Bugün bir kısmını hallettim. Yarın tamamlıyorum. Ha? Ha? Vallahi 2000 liram var şu an. 2000 lirayı vereyim mi? Bir dakika. Merhaba, hoş geldiniz.
Abi
YouTube'da canlı yayın. Ses görüntü canlı yayın diyecektir. Şu arkadaşım ödeme yapalım bir saniye. <laughs> Hareket çok iyi.
bir şey diyeceğim.
30 saniye ediyorum. Buyurun.
Bunu senden almıştım ama benim CD çalıştırmıyor ya.
Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Çok özür dilerim bir saniye. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Vallahi bütün param 20 ya. Bunu ben akşam çıkarken vereyim sana. Ya lazım olur. Akşam. Çok özür dilerim bir saniye. Bunu denemiştik biz.
Bu çalışmıyor bizim CD'de.
Tamam ama denedik bunu verirken.
Ben tam dedim de benim CD şey CD takın diyor.
Evet. Bunu satarken denedim, hatırlıyorsunuz.
Tamam biliyorum biliyorum senden aldım zaten ama benim CD'de çalışmıyor işte.
Evet. Evet. Peki bakalım bir saniye. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bir de özellikle dikkat ettik, burada deneyelim dedik.
Tamam ben zaten biliyorum abi ben zaten
O şekilde gönderdik size. Bu arada YouTube'da canlı yayın. Ses görüntü canlı yayın. Haberiniz olsun. 30 saniye. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Bunu mesaj atıyorum. Kayıtlı kalsın. Bir saniye borcu ödeyelim. 1,5 yazacağım. Tamam dur. Bir dakika. Şunu yazayım da borç unutulmasın. Bir saniye. Aha şifre göründü mü? Neyse yapacak bir şifre değiştireceğim. Merak etme, şifre görünmesin ekranda. Şuradan hemen borcumuzun 3000 liranın 1500 ödendi diyelim. 3000 lira 1500 lira dedim. Dostlar merhaba. YouTube'da canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayın diyecektir. Hoş geldiniz. 1500 TL ödendi. CD tekrar denememi ister misiniz?
Hayır benim
Denesem de zaten bizde çalışmıyor diyorsunuz.
ya bizde çalışmıyor yani sorun o.
Telefonu versene, bakayım bir şey.
Ya bak öbürkünü aldım öbürkü çalışıyor. Savaş oyunu aldım ya verdi ya bir tane savaş oyunu.
Evet.
O çalışıyor.
Tekrar denememi ister misiniz?
Abi denesen de bir CD'de açmıyor yani nasıl oluyor onu bilemedim. Ya bak öbürkü verdiği savaş oyunu açıyor mesela onda bir sorun yok.
Yani biraz parmak izleri falan var.
Sildim ben onu ya senin gibi kolonyayla.
Evet. Ben bunu deneyeceğim. Denedikten sonra alacağım. Anlaştık mı? Ama ben de çalıştığını şimdi görmem lazım. Eğer ben de çalışmazsa CD bozulmuş demektir. Ama ben şimdi takdir edersiniz ki size verirken denedim, çalıştı.
Tamam biliyorum abi hatırlıyorum ben biliyorum.
Sadece prosedür söylüyorum. Ben tekrar cihazıma takayım, çalıştığını kendi gözlerimle göreyim. Ama eğer çalışmazsa bozulmuş demektir CD. Ona karışmam. Ama çalışırsa tamam, geri getirdiğiniz gibi çalışıyor diyeceğim. Anlaştık mı?
Kredi kartı mı?
Ama eğer denediğimde şimdi çalışmazsa CD bozulmuş.
Şimdi denesen benim gözümün önünde olmaz mı abi?
Ha?
Benim gözümün önünde denesen.
Şimdi deneyeceğim zaten. Biraz bekletiyorum. Okey. Hemen de 30 saniye. Buyurun dostlar.
Abi ikinci el oyun alıyor musun?
Bayağı var abi güzel.
Bayağı.
Vallahi aslında bayağı olabilir ama nakitim az önce komple borca gitti. 500 lira falan kaldı. Oyunları toplamda 500 lira değildir herhalde. Kaç tane ne oyunu var?
Abi ben sana bir iki tane oyunu göstereyim.
Gösterme de sadece toplam kaç lira satmayı düşünüyorsun?
Ya vallahi kaç verirsen diye düşünüyordum aslında da. Çünkü uzun zamandır oynamıyorum. Ben sana şöyle göstereyim.
Vallahi dostlar şurada 500-600 lira param var. Söyleyeyim.
Abi Assassin's Creed Unity var. FIFA'ların eskileri var.
Bu arada canlı yayın olduğumuzu anladınız değil mi zaten? Tamam güzel, sorun yok.
Hı hı, anladım abi, anladım.
Daha da mı var?
Şunlar var. Aynen.
Maşallah arkadaşlar bayağı bir oyuncuymuş ya.
Evet abi ya.
Unity 18, Far Cry 4, Sniper, yani oyunlar güzel. Eski ama güzel. Satacak oyundur kesin satar. Infinite Warfare satar. Project Cars satmaz. Battlefield 1 satar. Sniper Elite 4 satmaz. Far Cry 4 satmaz. FIFA 18 hala satıyor bu arada çok ilginç bir şekilde.
Vallahi mı?
Vallahi satıyor. <laughs> Vallahi satıyor.
Biz onu almazsın diyorduk.
Yok yok, FIFA 18 hala satıyor. Onda şey varmış. Alex modu varmış galiba. Alex modu belli bir seriden sonra bitmiş.
Ha, Alexander.
Alex Hunter modundan dolayı eski FIFA'lar satıyor.
Doğrudur.
FIFA'ların en güçlü oluyor. Unity biraz satması zor.
Şöyle.
Bunları düşündüğünüz fiyat nedir dostlar? Kontrol etmedim daha çizik var mı yok mu? Aklınızda bir fiyat var mı bunlar için?
Hangilerini alırsın abi?
Hepsini alırsam hepsini alırım ya da hiç almam. <laughs> Böyle. Siz düşünürken biz cihazı deneyelim mi?
Dinleyin abi.
Tamam abi, siz de.
Siz düşünün bu arada.
Tamam abi.
Okey, bir dakika.
600 lira var dedim.
600.
Kopya isteyeceğim.
Hoppa.
Abi ben bir de bunu yeğenime götürdüm biliyorsun değil mi? Doğum gününde Levent'e gittim geldim. O gün bir daha gittim geldim.
Siz çok dikkatli davrandığınız için biz de zaten CD deneyip öyle verdik size.
Ya biliyorum biliyorum abi.
Normalde ben CD burada zaten denemem. Öyle bir huyum yoktur. Ama siz çok ısrar ettiğiniz için ben CD deneyip çalıştığını görüp öyle teslim ettim ki sonradan problem çıkmasın.
Ama işte bir şeyde bak mesela o savaş verdiğin oyunda sorun yok. Açıyorum.
Hepsini alamıyorum.
Valla dediğim gibi normalde savaş oyunda, evet savaş oyunda denemedim mesela.
Bak onu denemedik yani mesela ama ama onda sorun çıkmadı mesela gayet güzelce açıyor.
Evet aynen, çünkü sorun çıkmaz. Yani dediğim gibi kısmet diyeceğim ama CD'ye daha sonra başına bir şey gelmiş sonra bir şey diyemem.
Tamam bir bak abi bir şey yani ben bir şey yapmadım da.
Çünkü o öyle. CD'yi bozmak yarım saniyedir. Bu arada bilginiz olsun.
Ha yok yani ben bir şey yapmadım hani.
Siz bir şey yaptınız demiyorum. Ama CD'yi bozmak yarım saniyedir. Ama çok zor değildir. Siz düşündünüz mü fiyatı bu arada?
Abi 600 şimdi hepsine az geldi bana ya.
Yok, 600 teklif etmedim zaten. <laughs> Benim 600 liram var dedim.
Ha.
600
Ha biz ondan
Peki
teklif etmedim.
600
<laughs> Eyvallah, yok canım.
hangilerini şey yaparsın?
Sizin sadece aklınızdaki rakamı sordum ben.
Abi ben şimdi hepsini en az 2 diye düşündüm.
2'ye satarsın. 2'ye satılır ama esnaf 2'ye vereceğini sanmıyorum. Esnaf 2 vermez ya.
Biz de seni internetten tanıdığımız için buraya geldik ekstradan.
Eyvallah cansın. Sahibine ilanın var mı?
Efendim abi? Yok abi, hiçbirini açmadım zaten.
Sahibine ilanın var mı? Cihaz açılsın. Bir dakika, beyefendi de bekliyor çünkü.
Tamamdır abi.
Bir görüntü bize gelsin. Deneyelim.
Tamam bak.
CD'miz bu.
As.
Abi senin dükkana alışamadım ben ya. Senin dükkan biraz toparlanması lazım. <laughs>
O yıllardır söylenen bir şey maalesef. Ürün çok olduğu için toparlaması zor. Yavaş yavaş.
Hayır ben zaten şey seni dediler ki bulsan bulsan onda bul var dedi. O yüzden geldim yani.
Nerede takılıyor? Oyun nerede takılıyor?
Açmıyor. Hani böyle şey gelmiyor benim ekrana.
Şu gelmiyor mu?
O geliyor ama ondan sonra açmıyor işte. Yani şu alttaki dolma şeyi gelmiyor.
Şu an doluyor.
Ha, o gelmiyor. Tamam.
O gelmiyor sizde.
Sonra bir yazı çıkıyor. CD takın diye bir şey yazıyor.
Şu an mesela burada 3 dakika kaldı yazıyor. Bu çıkmıyor mu sizde?
Çıkmıyor işte ya bu bende.
Başka bir oyun vereyim mi?
Ama bunun aynısı olması lazım. Ufak çocuğu alıyorum ben. Yeğenimi alıyorum. Kendimi almıyorum ben. Savaş oyunu kendimi aldım. Bak o ayrı.
Hı.
O açıyor. Onun hiçbir sıkıntı yok. Böyle hemen şey yapıyor. Doldun mu? Zaten bir kere doluyor. Zaten hep açılıyor ondan sonra.
Aslında cihaz gelse en azından görmüş olurduk ya. Ben aynı oyundan bulayım o zaman size. Vaktimiz var mı? Vaktiniz var mı?
Ne zaman fazla vaktim yok abi.
Yani bir yarım saatimiz falan vardır herhalde.
Yarım saatim var.
Yarım saat var mı? O zaman ben şöyle yapayım. Sizden biraz zaman isteyeyim. Bir yarım saat isteyeyim. Bir arayıp tarayayım dükkanı hemen. Çıkmazsa ücretini geri veririm. İstediğiniz ücreti geri istemek galiba. Ücreti geri istiyorsunuz. Yani iş oraya gidecek çünkü.
Yani en son o olur da yani şöyle yani sen şöyle bir şey 800 kaç 900 liraya almıştım galiba.
Ha, şey yapalım en kötü ihtimalle aynı oyundan varsa hatırlamıyorum. Hı.
700 600 de versen olur. Benim için fark etmez. Hani he, ben bir daha gittim geldim olay olmasın ya.
Öyle.
Ben
Hemen kapatalım diyorsunuz.
he.
Hiç uğraşmayalım diyorsunuz.
Çünkü ben tekrar Levent'e gideceğim. O yüzden.
Bir en azından oyun çalıştığını görelim birlikte.
Tamam onu bir gör abi.
Bir bekleyelim ondan sonra tamam okey.
Bekliyorum yani.
Dostlar iade yapacaksam size hiç para kalmıyor.
Abi
<laughs> Hiç para kalmıyor. Şöyle yapalım isterseniz.
Siz sonra gelin.
Yok. <laughs> Onlar bugün satarlar kesin. Sahibinde ilanınız varsa paylaşayım, burada satarsınız en azından.
abi sahibinden ilan açmadım ben hiç. Ama satarsın diyorsan açayım.
Şöyle yap. Ne yap biliyor musun? Şimdi aç ilan bir tane.
Tamam abi.
Şuradan fotoğraf çek. Tabii dükkanda açma yani. <laughs> Sadece yapmak istediğim şeyi söyleyeyim. Şuradan fotoğraf çek.
Tamam abi.
Sahibinde de bunları 1900'ler listele.
Tamam.
1900'de bunları kullanıcılar zaten kaçırmaz.
Hı hı.
Sahibine ilanı açınca da bana gel ilan numaranı ver, chat'e yapalım. Chat'ten sat hemen.
Tamam abi.
Anlaştık mı?
Eyvallah abicim.
Tamam, sizleri kontrol etmiyorum. Artık alıcı da satıcı konuşacak.
Yo yo ya hepsi çalışıyor zaten.
Şey yap, oradan fotoğraf çek.
Şey yaparsan.
1.9'da çok rahat satılır chatten.
Tamam abi.
Sen hemen ilanını açınca bana gel. İlan numaranı yazalım buradan. Hemen chat'teki arkadaşlara satalım. Anlaştık mı?
Tamamdır abi. Eyvallah kolay gelsin.
Dostlar görüşürüz. Saygılar, sağ olun. Onu bir açıldığını görelim.
Hayır bir tamam tamam o değil abi şey bilgisayar şeyde olmasa Levent'te olmasa alıp getirecektim.
Tamam okey. Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Hani birlikte getirip bakacaktık da. Ha, ama şimdi Levent
PlayStation ha, anladım. Anladım. Sorun yok. Benim için sorun yok. Problem yok. Problem yok.
Vallahi bu bende çıkmıyor işte. O dolma şişe.
Anladım. Bakalım bir açılsın. Ya buralar hiç gelmedi sizde.
Yok, gelmiyor işte. Ama o şeyi taktım işte, bu onda götürdüğüm savaş oyunu açtım. Odasını hemen açıyor.
Savaş oyunu kendiniz için aldınız.
Yani kendim aldım ama onda oynadım ben yani.
Ha, siz oynuyorsunuz. Anladım.
Levent'e gittiğim için direkt buradan.
Peki küçük arkadaş hangi oyun istiyor? Aynı oyun istiyor.
Şey o 2020 hastası.
Yine bunu istiyor. Ne kadar nakitim var bilmiyorum. Çıktığı kadarını 2, 4, 6, 7, 8, 50 lira bana kaldı.
Tamam. Tamam, helal hoş olsun abi. Ben öyle şeyin değilim.
2, 4, 5, 6, 7, 60 lira bana kaldı. Buyurun.
Teşekkür ederim abi.
Size bir problem yok. Bilginiz olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Görüşürüz, saygılar, sağ olun. Esnaf iadeyi sevmez. Esnaf hiçbir zaman iadeyi sevmez bebeğim. Esnaf iade olduğu zaman CD bozuk dediğin zaman genelde şey olur. Şey diye düşünür. CD çalışıyor zaten. Çalıştığını biliyorum çünkü arkadaş çok birlikte olduğu için ben CD denedim, öyle verdim zaten. Özellikle dedi uzaktan geleceğim falan. Onun için özellikle dedim, normalde oyun denemem. Hevesi kaçmış olabilir, beğenmemiş olabilir. Sorun yok, şimdi uzatmadım sadece. Yok beyefendi kötü bir niyeti yok. Onu anlıyorum. Çok nazik beyefendi zaten. Ama habe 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 olsaydı işi zorlaştırma şeyim var, yeteneğim var zaten ama çok beyefendi bir arkadaş. Kötü niyetli olduğunu da sanmıyorum. Onun için problem yok. Hiç hemen çözdüm yani. Sadece en kötü ihtimalden bahsediyorum. Yeni beğenmemiş olabilir. O da problem değilmiş. Sorun değil. Ufak tefek şeyler. Dert değil. Boş ver.